Don't lose faith. Don't settle. Stay hungry. Stay foolish.
Şükrü, şimdi kitaba bakarken şunu dikkat ediyorum. Walter Isaacson sadece işte Steve Jobs'la konuşmuyor, çevresiyle de konuşuyor. Önemli de isimler var. Yani biz hep bu kitap aslında bir tek Steve Jobs'un kitabı değil bence. Biraz daha Apple'ın hikayesini anlatan bir kitap.
Kesinlikle. Steve Jobs aslında benci bir adam değil. Yani ben yaptım, şunu yaptım. Yani işinde çok...
Kaba bir adam ama bence bencil değil yani.
Bir kere şu kitapta okunduğunda yani Steve Jobs algısı ne? Steve Jobs dahi, süper, teknolojiye yön veren adam, işte 250 milyar dolar şirket, teknoloji dünyasının bir numarasını yaratan insan falan ama inanılmaz bir patron. Yani çalışanların nefret ettiği, onlarla devamlı kabalaşabilen, özel hayatında çok sert bir insan.
Evet. Kabalaşabilen, sözünü esirgemeyen.
Ama kaba olmasına rağmen karşılık hiçbir çalışanı onu terk etmiyor. Ve kitapta onu anlatıyorlar. Terk etmediklerinin sebeplerini anlatıyorlar. Çünkü bize dünyayı değiştirmeyi vaat ediyordu. Yani tamam siz gidebilirsiniz. Bu yanlış, şöyledir böyledir. Bırakabilirsiniz şirketi ama dünyayı değiştirme şansınızı elinizden almış oluyorsunuz.
Evet.
Hatta mesela Pepsi CEO'sunu ki Steve Jobs'u kovan <laughs> CEO, Apple'a davet ederken şöyle demiş: hayatım boyunca sadece şekerli su satarak mı yaşamak istersin? <laughs> Yoksa dünyayı değiştirmek mi?
Evet.
Evet.
Şimdi bunlardan bir tanesi de tasarımcı, değil mi?
Evet, tasarımcı.
Bir tasarımcı.
Yani şimdi Steve Jobs'un ölümünün ardından 5 kişi var. Birisi CEO başka, Tom Cook olmak
Miras bıraktığı diye. Şimdi ölümün arkasında 5 kişi var deyince biraz yanlış anlaşılabilir.
yok.
Adamın ayağını kaydırmak için bir şey yapmış olmasınlar diye.
<laughs> Olabilir aslında.
<laughs> Türkiye'de olsa ne biçim komplo teorileri yazılırdı şimdi.
Tim Cook <laughs> yok. Uzun uzun yazılırdı değil mi?
Tabii canım.
Tim Cook var işte şu anki CEO ama başrollerden birisi tasarımcı. Bu tasarımcı Jonathan Jony Ive, İngiliz, 34 yaşında.
Şu anda 34 yaşında.
Düşünebiliyor musun? Şu anda 34 yaşında ve bu çalışmaya 25'li yaşlarda İngiltere'de okulu, üniversiteyi bitirmiş bir tasarımcıdan bahsediyoruz.
Ki yani adam çalışmaya başladığında 27-28 yaşında muhtemelen. 25.
14 yaşında otomobil ve mücevher, yani el kara kalemle çizme ve İngiltere'de babasının Bunu görünce bu merakını tasarımcı olması için eğitimini, babası da bir öğretmen.
Evet.
Ardından Apple'ın merkezinde çalışan ve Apple'ın PowerBook serisiyle başlayıp MacBook serisi, işte şu gördüğümüz alüminyum kasalı, yani inanılmaz bir trend yaratan ince MacBook serisi, o zarfın içinde Steve Jobs'un çıkardığı, onun yaratıcısı.
Evet.
Daha sonra işte iPod, iPhone, iPad. Ve bu, evet, yani başında benzer.
Hepsinin yaratıcısı. İlginç olan Steve Jobs'la çok benzer bir düşünce iklimindeler.
Steve Jobs onunla ilgili ne diyor kitapta? Benim ruh ikizim diyor.
Evet.
Yani ruh ikizim. Ben bir şeye baktığım zaman bizim tasarım ekibi veya sadece aslında Jony Ive tasarımcı da değil, üründen anlıyor diyor. Apple'ın bir ürün şirketi olduğunun farkında benim gibi diyor. Yani tasarımı da, mühendisliği de, her şeyin farkında. Birisi bize getirip bir ürünü gösterdiği zaman diyor, ben tamam dersem Johnny'nin de tamam dediğini bilirim diyor. Veya o hayır, evet derse ben de evet. O hayır derse ben de hayır. O işte burası böyle kıvrılmalı derse ben de onu diyorum. İşte onun için ruh ikizi diyor.
Evet.
Kendini tamamıyla onunla özdeştirmiş ve şöyle bir garanti veriyor. Kitapta da bunu anlatıyor. Johnny Apple'dan kovulmayacak tek adamdır. Bunu garanti ettim diyor. Nasıl garanti etti bilemiyorum tabii ama.
Hisse mi verdi acaba?
<laughs> Hisse verdi.
<laughs>
Çok büyük bir hissesi var Apple'da.
Evet. Jony Ive aynı zamanda ailece de görüşüyorlar. Yani bir tek şey değil.
Evet, Lauren'ın mesela kitaptaki anlatımıyla Steve Jobs'un eşi Lauren, Johnny Apple'da Apple çalışanlar içinde bize en yakın olan isimdi.
Evet.
Her zaman evimize gelir gider çıkardı. Onun dışında Jony Ive hastalığı sürecinde de Tim Cook'la birlikte, CEO Tim Cook şimdiki hastaneye devamlı gidip gelen, Apple kanadından temsilci aslında en yakın olduklarından dolayı hastanede devamlı onu ziyaret eden.
Evet.
Tabii Johnny ile ilgili şöyle bir kitapta bölümler de var. Jony Ive biraz öne çıkmamanın kitapta verdiği yazara Walter Isaacson'a anlattığı, evet, çünkü düşünebilir
Aynen. Şimdi evet. Biraz sitem yüklü şeyler var belki. Ben de okurken şunu düşündüm. Ya adam acaba bunları ölümünden önce mi anlattı, ölümünden sonra mı? Çünkü bayağı diyor ki kimi sunumlara ben de yapabilirdim ama hepsini Steve Jobs yapıyordu.
önce o sarı zarfın içinden MacBook Air'in çıkarışını, Steve Jobs'un çıkarışını, yani onu ben tasarlıyorsam ben yapmak isterdim gerçekten.
Evet. Ama işte görüyorsun hayat bu kadar adil değil. Steve Jobs da kolay kolay Steve Jobs olmuyor.
Stay hungry, stay foolish. Stay hungry, stay foolish. Because